Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi sizinle birlikte bugün bu seriyi beğenmediğiniz için son Pokemon kartını açıyoruz. Aç bakalım kardeşim. Böyle. Az alttan aç.
Açıyorum.
Yüzüne doğru yapma. Göstereyim. O açıyor bakalım.
Alalım tabi.
Ver ver. Lan, ver, ver.
Bir sana.
Hayır hayır hayır, öyle değil, öyle değil. Öyle değil. Al hepsini tekrar.
Nasıl alayım tabi.
Sen bana ver onları. Al sen kameraman al. Şimdi beni çek. Yüzünü göstermeden. Şimdi bakalım ne çıkacak inşallah. Pikachu çıkar. Aa, bu ne? İlk defa gördüm.
Evet.
Hop. Oo,
Ben konumu gördüm.
İlk defa gördüm ben. Hop. Sandan. Bu ne? Aa, çok değişik şeyler çıkıyor ama isimlerini hiç bilmiyorum.
Evet.
Aralarından nadir çıkarsa söyleyin, yorumlara yazın. Oo, bak bunu beğendim. 240'lık. Bu 60'lık, bu kötü biraz. Hadi bakalım. Hop. Bu da 60'lık. Bu da kötü. Ve son. Hadi bakalım, güzel nadir bir şey çıksın. 80'lik. Neyse arkadaşlar. Oradaki kartları da koy da bir video kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, içinden çıkanlar bunlar. Şöyle bir tane bundan, bir tane bundan, sonra bir tane bundan, şu gözden, bir tane bundan, bir tane lan bundan çıktım. Aralarından en sevdiğim yani bu. Çünkü bunun puanı yok ama galiba kullanıcı mı kötü adam mı ne? Bir de bundan. Bu da güzel. Bir de bu. Benim aralarından en sevdiğim geliyor. Bu ve son. Bu da en sonuncusu da bu. Ben bunu çok sevdim. Çünkü şurada 240 yazıyor. O biz kardeşimle oyun oynarken çok işe yarıyor. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Ha bir de dur. Son olarak da dışını gösterelim. Yani böyle size ay kırtasiyeden, yani kırtasiyede satılıyorsa alabilirsiniz. Biz Antalya Kepez'de oturduğumuz için satılıyor okulumuzun yanında. Bir de okulda deprem oldu arkadaşlar. 4.8 sonra 6, 4.6'ya düştü. Son 4.4'e düştü. En son biz dışarı çıktık. Biz erkenden çıktık. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay. Çok konuşmaya gerek yok. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.